Merhaba. Arkadaşlar, ilk defa sesimi beğenen birini gördüm. Şey yazmış, yorumlarda böyle elmaya şey ışık tutarak böyle şey yapmıştım. O videoma biri şey yapmış. Caddelerde rüzgarı söyler misin? <laughs> Yani tam ezber bilmiyorum. Yani biraz. O yüzden söyleyebileceğimi bir de bilmiyorum. Sesim olacak mı? Çünkü gerçek hayatta böyle sesim güzel çıkıyor. Ama <laughs> video başladı <laughs> diye ses çıkıyor. Böyle bakayım bir ablam uyuyor mu, ona göre sesleneceğiz. Uyuyor. Yani beni duyması imkansız. Başlayalım. <clears throat> Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var gece yarısında. Eski yağmurlar şarkı söylüyorlar. Sessiz usulca özlediğim şimdi çok uzaklarda. Deli dolu günler, hayat güzeldi kahkahalarıyla. Günler geçerdi, ellerim uzanmaz, dokunamam ki özlediğim şimdi çok uzaklarda. O da özlüyormuş benim bir tanem, hep ağlıyormuş ben olmayınca, öyle yazıyor son mektubumda. Alkış. Bu kadar söyleyebiliyorum. Bir daha deneyeceğim. Bu ne cetvelinde? Sanki böyle beğenmediniz mi? Tekrar söyleyeceğim. Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var gece yarısında. Eski yağmurlar şarkı söylüyorlar. Sessiz usulca özlediğim şimdi çok uzaklarda. Deli dolu günler, hayat güzeldi kahkahalarıyla. Günler geçerdi, ellerim uzanmaz, dokunamam ki özlediğim şimdi çok uzaklarda.
O da özlüyormuş benim bir tanem hep ağlıyormuş. Ben olmayınca öyle yazıyor. Son mektubumda.